Öncelikle pandispanya için 2 yumurta ve bir bardaktan bir parmak eksik şeker karıştırma kabına alıp krema haline gelene kadar çırpılır. Diğer yanda bir bardak un, kakao, kabartma tozu ve vanilya elenir. Krema haline gelen yumurtanın içine bir bardaktan bir parmak az sıvı yağ ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Bu arada unu defalarca eleyerek içine hava girmesini sağlıyorum. Unlu karışımdan krema haline gelen kek hamuruna yavaş yavaş ilave ediyorum ve kıvam bulduruyorum. Bu ölçülerde bir hamur için en küçük boy pandispanya kalıbını kullanacağım. Yaklaşık 6 kişilik bir kalıp bu. Yağladığım kalıbımın içine spatula yardımıyla içine hava aldırdığım kek hamurunu döküyorum. 170 derecede yaklaşık 20 dakika pişireceğim. Pişen pandispanyamı telin üzerine aldım soğuması için. Bu arada krem şanti yapacağım. Bir çay bardağı süte bir poşet krem şanti koyarak çırpıyorum.
Daha yoğun bir kıvam için buzdolabına kaldıracağım. Yaklaşık 45 dakika kadar buzdolabında sertleşecek. Kremam sertleşti. İlk kalıbımı, ilk pandispanya katımı kalıbımın içine yerleştirip yarım bardak sütle ısladıktan sonra kremayı içine seriyorum ve meyve olarak ben muz kullanmayı tercih ettim. Siz istenilen meyveyi kullanabilirsiniz. Ya da sadece çikolatalı da yapabilirsiniz. Keki ıslatmak için toplamda bir bardak süt kullanıyorum. Gözünüze fazla gelmesin, kek bu sütü çekecektir. Kelepçeli kalıplar bu tarz pastalarda kaydırmamak için, şeklinin düzgün olması için çok önemli bir görev üstleniyorlar. Eğer yoksa da arasına fazla krema koymayın. Böylece kaydırmazsınız. Kekimizi güzel bir şekilde sıvıyoruz ve buzdolabında dinlendireceğiz. Yaklaşık 1 saat kadar buzdolabında duracak. Kekimizin etrafının ölçüsünü bir yağlı kağıda alıp kesiyoruz. Üzerine istenilen şekil çizilebilir ya da hiç şekilde çizmeyebilirsiniz. Kalpler yapabilirsiniz, harfler yapabilirsiniz. Şekillerin birbirleriyle bağlantılı olması gerekiyor, çikolatanın kopmaması için. Ben Mali usulü bir paket bitter çikolatayı eritip sıkma torbasını dolduracağız. Ben bunun için yağlı kağıttan bir sıkma torbası yaptım. Siz evinizde hangi olanağınız varsa onu kullanın. Fakat ucu çok açık olmaması gerekiyor. Çünkü çikolata çok akışkan olacaktır. Desenleri çok ince dökmeyeceğiz. Kırılmasını istemiyoruz.
Pastanın etrafına birbiriyle bağlantılı harflerle olan seni seviyorum ya da isim gibi kelimeler de yazılabilir. Önemli olan birbirine bağlantısı olması. Çikolata oldukça akışkan. Bu desenleri yaparken kirlenmekten korkmayın.
Ayrı bir yağlı kağıdın üzerine pastanın üzeri için süs çikolatalar yapacağım. Kalpler, I love you, isim, iyi ki doğdun, istediğiniz harfleri yapabilirsiniz. Bu yaptığım şekilleri buzdolabına kaldıracağım. Pastanın etrafına saracağım deseni ise biraz soğuması için, çikolatanın biraz katılaşması için mermer üzerinde bekletiyorum. Soğuyan dekor kenarımı pastanın üzerine saracağım. Bunun için korkmayın. Belli bir yerinden bastırarak sarın. Çikolata zaten hemen yapışacaktır. Önemli olan dibi tutturmanız. Sardıktan sonra buzdolabında bekleteceğiz. Etrafının görünümü bu şekilde olacak. Biraz yüksek bıraktım.
Buzdolabından çıkardığım pastanın yağlı kağıdını çıkartacağım. Yavaş yavaş çıkartıyorum. Gördüğünüz gibi pastaya yapışmış. Dikkatlice çekin. En son ek yerinde şimdi göstereceğim. Fazla gelen kısmı bıçak yardımıyla alacağız. Boşluk kalan yere kırık çikolataları yapıştırabiliriz. Üzerine harfleri, şekilleri, desenleri istediğimiz gibi boyutlu ya da boyutsuz yerleştirerek pastamızı tamamlıyoruz.